İyi akşamlar dostlar. Sürekli bilgilere ilişkin özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Hisse alış ve satış ile ilgili zaten duyuruda pay alım satım bildirimi arkadaşlar. yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç, yani bugün geldi haber arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam saat beş gibi on beş gibi geldi. Peki ne anlatacağım ben kontrol edelim. yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Martı Otel İşletmeleri A Ş payları ilgili olarak üç otuz yedi ve üç kırk T L fiyat aralığından yirmi dokuz milyon sıfır doksan bin yüz altmış iki T L toplam nominal tutarlı. Yani arkadaşlar yirmi dokuz milyon sıfır doksan bin yüz altmış iki adet hisse. Bakın nominal tutarlı gördüğünüz zaman adettir arkadaşlar. Bazı arkadaşlar diyor ki lan Türk lirası yazıyor sen nasıl hisse diye okuyorsun arkadaşlar. Bir adet hisse bir te nominal T L'dir. Onu söyleyelim buradan. Ve burada e, alış işlemi gerçekleşmiş. Bu işlemle birlikte Martı Otel İşletmeleri A Ş sermayesinin paylarım, oyaklarım yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yüzde sekiz nokta otuz üç sınırına ulaşmıştır diye bir duyuru var arkadaşlar. Kim yapmış? Hedef Projelendirme ve Gayrimenkul Geliştirme A Ş. Şengül Yayla muhasebe sorumlusu olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman şirketin daha önce yirmi milyon dokuz yüz dokuz bin hissesi varmış arkadaşlar. Bunu elli milyona tamamlamış gibi gözüküyor. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Ciddi bir rakam, yani ciddi bir alış olduğu karşımıza çıktı. Ee, tabii ki e, şir-, e, Martı da arkadaşlar yüzde dokuz virgül seksen sekizde tavan olarak kapattı. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olsunuz.